İkinci sorumuzda şekildeki dik koni ile silindirin taban yarıçapları ve yükseklikleri eşittir demiş. Koninin tamamen su ile dol-, e, doludur. Koninin tepesindeki A noktasında küçük bir delik açılarak bu delikten su tamamen silindirin içine boşaltılıyormuş. Silindirdeki su silindirin yüksekliğinin kaç katıdır diyor arkadaşlar. Öncelikle verilen ifadelere bakarsak yarıçapları ve yükseklikleri eşitse eğer R, R, yükseklik H ve H'tır. Öncelikle koni içerisindeki su miktarına bakarsak koninin hacmi kadardır. Koninin hacmi pi r kare çarpı h bölü üçtür. Ve konideki suyu silindire boşaltıyorsak eğer silindirin hacmi pi r kare çarpı h. Pi r kare çarpı h, eğer biz V kadar hacim dersek silindir üç V hacminde. Boşalttığımız zaman suyu üçte biri kadar dolacak. Yani silindirin yüksekliğinin kaç katıdır? bir bölü üçüdür. Cevap C seçeneği.